Herkese merhaba. Bugün bir kutu whey protein üretmenin maliyeti nedir? Bir whey protein içeriğine göre en düşük kaç TL'ye satılabilir gibi soruların cevabını alacağınız kapsamlı bir içerik izleyeceksiniz. Bu video bittiğinde bazı whey proteinlerin fiyatları arasında neden bu kadar fark olduğunu kavrayabilecek ve elbette firmaların verdiği fiyata göre söyledikleri içerikler üründe ne kadar vardır ya da yoktur, bunu da kimseye ihtiyacınız kalmadan kestirebilecek duruma geleceksiniz. Videoda maliyetleri ve fiyatları neye dayanarak yazdığımı göstermek adına önce bazı maliyet kalemlerinin kilogram ya da adet maliyetlerini gösterip sonrasında bu referansa whey proteinin işte kutu gramajına ve içerik dağılımına göre minimum ne kadara mal edilebileceğini ve haliyle ne kadara satılabileceğini hesapladım. İlk olarak ekranda yerli ve ithal whey protein konsantresi 80'lerin yanında ithal whey protein izolatı 90, yerli whey protein konsantresi 70 ve 35 içeriklerinin supplement firmalarına satıldığı kilogram fiyat aralıklarını görüyorsunuz. İthal olarak tabi Avusturya, Hollanda, Polonya, Almanya gibi yerlerden gelen whey proteinleri baz aldım. Yoksa gidip hani Çin'deki bazı ilanlarda kilosu 3-4 dolara satılan sözde whey proteinleri de görebilirsiniz. Gerçi ilanların içine girince çoğunun soya proteini çıkmasından ve sitede beliren Ayça 22 oturum açtı gibi ibarelerden hani neyin ne olduğunu kavrayabilirsiniz zaten. Haliyle bunları tamamıyla yok saydım. Sadece Avrupa'dan gelen ürünlere bakacağız. Ülkemizde ise benim bildiğim whey protein konsantresi üretebilen işte Astosan var, Enka var, Çallı, Yeşil Marka var, Beşel ve Slava firmaları var. Ben de ya direkt olarak bunlarla ya da bunların çalıştığı supplement firmalarıyla konuşup fiyatlarını aldım. Fiyatlarda Türk lirasının yanında değerleri dolar cinsinden de verdim size. Böylece bundan bir yıl sonra bile bu videoyu denk gelen ya da tekrar izlemek isteyen arkadaşlarımız doların geldiği duruma göre yine aynı hesapları yapabilecekler. Elbette birazdan geleceğimiz bazı maliyet kalemleri sadece kura, dolara endeksli olmayacak ama bundan 1-2 yıl sonra bile aşağı yukarı gene hesabınızı bu video aracılığıyla yapabileceksiniz. Tabi burada whey protein konsantresi nedir? Whey protein izolatı nedir? Niye aralarında böyle bir fiyat farkı var? Bunu bilmeyen arkadaşlar için de bu tabloyu ekrana veriyorum. Yani hepsi whey protein evet ama daha sıkı filtrasyon ve veya daha ileri ayrıştırma adımları kullanılmış olanlar daha değerli elbette. Zaten protein oranı, laktoz oranı gibi en temel besin değerlerine baktığınızda da hangisi daha iyi ortaya çıkıyor. Bu arada bir protein tozunu değerlendirirken protein kalite hesaplamaları, proteinin üretim esnasında ne kadar denatüre olup olmadığı, ürünün pH değeri gibi başka konularda konuşulmalı. Ancak şimdilik yüzeysel olarak bu tabloyu vermek fazlasıyla yeterli olur diye düşünüyorum. Hani bugün ana konumuz bu değil. Sırada aroma vericiler, kakao ve tatlandırıcılar var. Her firmanın kesinlikle içine çikolata aroması ve kakao giren bir whey proteini olduğu için ben de çikolata bazlı ürünlerden gittim. Renklendirici maliyeti yerine kakao maliyetini ekleyeceğiz, yani öyle düşünün. Bu üç maliyet kaleminde de geniş bir fiyat aralığı görebiliyoruz. Örneğin tatlandırıcıda asesülfam çok daha ucuzken sukraloz çok daha pahalı ve aroma vericilerde de kaliteye göre fiyat fazlasıyla değişiyor.
Hesaba ürün içinde olması beklenebilecek topaklanma önleyici, kıvam artırıcı gibi içerikleri ise hesaba katmadım. Zaten etkileri genelde kutu başına sadece 4-5 TL oluyor. Bunların yanında birçok firma hem fiyatları yüksek kalite whey protein konsantrelerinden uygun olduğu için hem de ürünün laktoz ve yağ oranını arttırmadan direkt olarak protein oranını yukarı çektiğinden dolayı ürünlerine az ya da çok amino asit ilavesi yapıyor bildiğiniz gibi ve benim vereceğim bazı hesap örneklerinde de amino asit eklemeli ürünler olacağı için whey proteinlere en çok eklenen amino asitlerin kilogram fiyatlarını da öğrenip yazdım. Bir de elbette ürünü bir kutu içine doldurup içine bir ölçek atıp üzerinde kapakla kapatmak zorunda oldukları için bunlar da net olarak bir maliyet kalemi ve bunları da ekledim. Kapak ve kutuda herkesten çok benzer fiyatlar aldım ama etiket maliyeti baskı kalitesine göre fazlaca değiştiği için geniş bir aralık görüyoruz. Ancak üst limitleri boş verin. Ben zaten videoda neredeyse en alt limitlerden hesaplarımı yaptım. Çünkü burada konu bir whey proteinin en düşük ne kadara satılabileceği. Yoksa firmaların anlaşmaları, çalışan sayıları, diğer maliyet kalemleri, kullandıkları içerik kaliteleri ve kar beklentilerine göre üst bir sınır belirlemek neredeyse imkansız. Haliyle bununla uğraşmanın alemi de yok. Bunlar dışında kargo firmasına yapılan anlaşmaya ve bu anlaşmanın zamanına göre değişse de 2 kilogramlık bir whey protein kutusu için yani 8-10 desilik bir kargo için 70-80 TL'den 120-130 TL'ye kadar bir fiyat aralığı var kargo maliyetinde. Yalnız Trendyol kargo anlaşmasına göre bu desi civarındaki bir kargo kesin olarak 120 TL'nin üzerinde gönderilebiliyor. Yani Trendyol hesabını buna göre ayrı yaptım. Kafanızı hiç karıştırmadan sonuçları birazdan göstereceğim zaten. Üretim maliyeti olarak yani üretim aşamasındaki tesis maliyetinin bir kutuya ne kadar maliyet yüklediğini hesaplamak ise çok zor. Çünkü farklı farklı ücretlere fason ürettirenleri var, kendi tesisinde üretenler var. Bunların kiraları farklı, amortisman giderleri, makine bakım giderleri var. Ayrıca herkesin ürettiği ürün sayısı farklı, haliyle üretim bandı ne kadar aktif oluyor, kaç ürün üretiliyor gibi unsurlar da var. Ancak birçok firma ile görüştüm ve bu tesis üretim maliyetinin bir kutu whey proteinde 20 TL'den az olma ihtimali belli ki yok. Bunun 3-4 katını söyleyen de oldu ama dediğim gibi biz en düşük maliyetlerden gideceğiz. Şimdi bir sürü maliyet kalemi saydım ama inanın bunca şey maliyetlerin %60-70 kadarı, yani bambaşka hesaplaması çok zor bazı maliyet kalemleri daha var. Ben bunları genel olarak toplamda artı %15 maliyet olarak ele alacağım. Bu %15'in içine ne girecek mesela? Bu firmaların tahmin edebileceğiniz gibi bir bürosu, iş yeri ve veya deposu olur. Bunların olağan giderleri yani kirası, elektriği, çalıştırdığı paketleme elemanları, müşteri hizmetleri elemanları, bunların maaşları, yanakları vesaire vesaire gibi birçok maliyet kaleminin her bir kutuya ne kadar maliyet getirdiklerini tam ve doğru hesaplamak dediğim gibi neredeyse imkansız olsa da bunu %15'lik kısma ekledim. Bunun yanında sarf giderleri, temizlik, yakıt giderleri, avukat, belge, tescil, sertifika maliyetleri, bu kapak kutu ve protein konsantresi gibi şeylerin tesise getirilme yani nakliye ücretleri, finansman giderleri, olağan dışı giderler gibi şeyler de göz ardı edilemeyeceği için bunları da %15 içine koydum. KDV ve kurumlar vergisini hiç hesaba katmadım çünkü firmalar birkaç farklı şekilde bu vergilerin önemli bir kısmını iade olarak geri alabiliyorlar. Bir de bir kutu whey'in fiyatına tek başına %10, 15 hatta %25 kadar etki edebilecek bir maliyet kalemi olan pazarlama ve reklam giderlerini de eklemedim. Bunları hesaba katmamak muhasebeyi katletmek olacak bir nevi, ancak bazı firmalar var ne sponsorluk vermiş ne de Instagram'da reklamı var. Bazı firmalar var 200 tane sponsorluk vermiş ve Instagram'da her an karşımıza reklamları çıkıyor.
Ama ben minimum maliyetlerden gideceğim için bunlarla uğraşmayıp direkt olarak hepsini dışarıda tuttum. Bankaların kredi kartı çekimlerindeki komisyonunu da eklemedim. Bir de bayi anlaşmalarındaki %25-40 arası olan paya hiç girmedim. Bu tip dev bayi anlaşmaları olan ithal ürünler dışında 3-4 tane yerli marka var sadece. Bunları hesaba eklemek de hatalı olur diye düşündüm. Yani buraya kadar söylediğim şeylerden anlayacağımız tek şey şu. Şimdi vereceğim minimum satış fiyatlarının çok daha fazlası olabilir. Bu normal ama daha az olması hiç de olası değil. Şimdi ilk senaryomuzda sadece yerli whey protein konsantresi 80 kullanılarak üretilen son tüketim tarihine 1,5-2 sene olan bir ürün en düşük ne kadara satılabilir ona bakacağız. Hiçbir şekilde amino asit whey protein konsantresi 35 ya da 70 eklenmemiş 2 kilogramlık bu tip bir whey proteinde en düşük maliyet toplamı benim hesabımda 1115 TL oluyor ki en düşük fiyatta aroma vericilerin, kakaoların kullanıldığını, whey protein konsantresi 80'in en iyi fiyatlardan alındığını ve bazı maliyet kalemlerini hiç hesaba katmadığımı hatırlatmak istiyorum. Tabi bu maliyet hesabının üzerine ticareti yapmanın asıl nedeni olan kar amacını da en düşük oranlarda kabaca eklediğimizde bu tip bir whey proteinin kendi web sitesinde 1250 TL'den, Trendyol'da ise en iyi ihtimalle %14'lük komisyonu ve artı 30-40 TL'lik kargo maliyetini de hesaba katınca 1500 TL'den aşağı satılamayacağını düşünüyorum. Daha doğrusu hesaplıyorum ve öngörüyorum. Ben 2 kiloluk ürünlerden hesaplarımı yapacağım fakat burada verdiğim fiyatları aşağı yukarı 0,6 ile çarparsanız yaklaşık 1 kiloluk ürünlerinde kaça satılabileceğini kabaca görmüş olursunuz. Direkt 2'ye bölmek hata olur. Yani evet, whey protein, aroma, kakao gibi maliyetler direkt yarı yarıya düşüyor 1 kiloda ama kutu kapak ücretleri, kargo ücretleri gibi şeyler yarı yarıya düşmüyor arkadaşlar. Ayrıca üretim maliyeti ve diğer maliyetlerde kutunun 1 kilo ya da 2 kilo olmasında bir farkı olmuyor. O yüzden 0,6, 0,65 ile çarpmak görece ideal olur. Whey proteinini yerli değil de Avrupa'dan gelen whey protein konsantresi 80 ile üretmek isteyen bir firmada ise ana ham madde maliyeti biraz daha artacağı için bu tip 2 kilo civarı bir whey proteinin günümüz şartlarında minimum 1500 TL'ye satılması gerekir ki Trendyol için bu fiyat minimum 1700 TL'yi geçer. Şimdi bir de yerli whey protein konsantresi 80 whey proteinlerinde bir servise 2, 3, 4 gram kadar amino asit eklemesi yapan firmalar da var fazlaca biliyorsunuz. O sebeple bu tarz bir whey protein içinde minimum satış fiyatı bu olabilir diyebiliriz. Amino asit kompleksleri whey protein konsantresi 80'lerden biraz daha ucuz kalacağı için bu tip formül ürünler tabii ki önceki iki whey protein konsantresi 80 formüllerinden birazcık daha uyguna satılabiliyor. Sırada ana ham madde olarak sadece Avrupa'dan İthal whey protein izolatı 90 kullanılmış bir whey proteinin maliyet hesabı var. Gerçi whey protein izolatı 90'ın zaten yerli bir üretimi yok. Bu formüldeki hesaplamalarımda aroma verici ve kakaoda 5-10 liralık eklemeler de yaptım. Yani böyle bir whey protein üretiyorsanız en azından en düşük kalite kakao ve aroma vericinin bir tık üstünü alırsınız diye düşünüyorum. Hesaba göre gerçek izole bir whey protein en düşük 2200-2500 TL bandında satılabilir ki bunlar gerçekten olabilecek en en düşük rakamlar. Ben bugün itibariyle 2 kilo civarı olan ve 3000 TL altında satılan gerçek izole bir whey protein bulabileceğinizi düşünmüyorum. Haliyle 2200 TL bandının altında kalanların izole whey protein olma ihtimali yok. Ülkemizde satılan izole whey proteinlerle ilgili şöyle bir video yapmıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Buradaki birçok konuyu pekiştirmenizi sağlayacaktır. Şimdi hep iyi kalite denebilecek formüllere değindim ama bir de biliyorsunuz böyle 700, 800, 900 TL gibi fiyatlara satılan 2 kilo civarı whey proteinler de var.
Ve bir whey proteini bu fiyatlardan satabilmek için ana bileşenin ya uzak doğudaki Ayça 22'nin oturum açtığı ilanlardan alınan içeriklerden yapılması gerekiyor ya da büyük oranda yerli whey protein konsantresi 35 kullanılması gerekiyor. Buradaki formül örneğimde de benim Eco Whey dediğim amino asitler ve whey protein konsantresi 70 ile harmanlanan whey protein konsantresi 35 ağırlıklı bir whey proteinin satılabileceği en düşük fiyatın 650-750 TL civarı olduğunu hesapladım. İşi daha da ileri götürüp bir sporcu takviyesi bile demekte zorlanacağınız whey protein konsantresi 70 bile eklenmemiş, sadece whey protein konsantresi 35 ve biraz amino asit ilavesiyle yapılmış ürünleri ise en düşük 550-600 TL bandında belki satabilirler. Yani önceki whey protein konsantresi 70 eklenmiş üründen bile daha düşük değere sahip bu laktoz bombası ürünleri gerçekten çok uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bu tarz ürünler ne güzel işte hem karbonhidrat hem protein aynı anda alıyoruz. Antrenman sonrası için daha iyi diyenleri görüyorum ama işte o alınması gereken karbonhidrat laktoz değil arkadaşlar. Zaten bu tip bir whey protein ülkemiz dışında dünyanın hiçbir yerinde de göremezsiniz. Ekonominin bizi getirdiği noktada bu tarz ürünler ülkemizde üretiliyor. Yapacak bir şey yok. Bu son iki örnekte anlatmak istediğim bu fiyatlara 2 kilo civarı bir whey protein bulduysanız son tüketim tarihi de ileri ise içeriği en fazla böyle olabilir. Daha iyi bir ihtimal yok. Yani burada vermek istediğim mesaj bu. Aslında onlarca farklı kombinasyondan, formüllerden hesaplamalar yapıp onların da maliyetini verebilirim size. Çünkü elimde her türlü veri var. Gerisi de zaten çocuk oyuncağı, ancak videoyu uzatmaya gerek yok. Ana hatlarıyla işin mantığını gerçek verilerle aktarmaya çalıştım. Size tüm içerik ve maliyetlerin adet ya da kilogram fiyatlarını da boşuna vermedim hani. Haliyle siz de bu bilgilerle elinizdeki ya da almayı düşündüğünüz ürünün fiyat içerik değerlendirmesini kolayca yapabilirsiniz. Evet, gerçekten yapımı zor bir video oldu. Sadece fiyat araştırması haftalarımı aldı ama içime sinen, vermek istediğim mesajları almak isteyen herkesin kolayca alabileceği verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sporla ve hoşça kalın.